Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Beni sorarsanız ben de elhamdülillah iyiyim. Ee, kolanımı, sepetimi yine hazırlayayım. Şükrü'ye dedim hadi Şükrü. Kolan sepet hazır. Diyor ki bana nereye gideceğiz? E, çocuklarımıza öteberi göndereceğim diye söylemiştim zaten. Ondan sonra çocuklarıma biraz elma toplayacağım. Bizim var kışlık ama ağaçta var. Ağaçtan alıp toplayalım dedim hani. Evde dursun yine. Evde hani biz yiyeceğiz nasıl olsa. Ağaçlarda da varken değerlendirmek lazım. Ziyan etmemek adına. Ondan sonra şimdi kolanımızı da aldık sepetimize. Gidelim diyeyim Şükrü'ye. Ben şuradan bir şişe de acılı sos alayım Şükrü. Raziye'nin evinin yanına gidiyor şimdi arkadaşlar. Ee, ondan sonra şöyle geçen gün benden yedi beğendi. O gün vermeye aklıma gelmemişti ona, arkadaşıma, komşuma. Şöyle biz gidelim. Ha. Haydi Şükrü.
Melek. Melek.
Razi biz geliyorduk ya.
E, ne yapayım ben kazan bekliyorum. Hazırladın mı kazanı?
Kazanı hazırladım ha. Onu,
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
onu da söylemeden <laughs> sosunu aldım.
Aa, teşekkür ederim.
Aha. Ee, komşu burada yedik.
Ama yedik ya. Niye zahmet ediyor?
Burada beğenmişti. Verecektim bunu arkadaşlar. Kazan da buraya hazırladık. O da elma kayna diyor. Ondan sonra <laughs> aynen.
Çiçek dalında güzeldir. Ne yapıyoruz? Ne eliyoruz?
Ondan hazırladım canım benim.
Hazırladınız mı?
Aha getirecektik biz.
Ana. Sabah dokuzundan beri elma yıkadım, elma temizledim, kazan yok.
E ben sağ bende var dedim dedim.
Sen işte ben de ondan sağ dedim, hazırla geldim, sağ olasın.
Ee, evet.
Ne yapayım, alayım mı böyle?
E, şimdi çok ben, <laughs> biz de senin evin yanına göre arabaya atıp getireceğiz biz.
İşimi çok. He.
Yine alalım. Tava lazım mı?
He, tavayı da alalım.
Tavayı da hazırladım. Belki ya ister ya istemez tavayı dedim. Tavayı da bahçeye koydum buraya.
Kaldıramazsam ben kaldırayım.
Bizim tava da bayağı rahat.
Senin ta tava benden ağır.
Vallahi <laughs> ağır ağır.
Hakikaten de büyümüş ha. Büyük gözüküyor burada.
Aha.
Oo, ver ver.
Aha.
Hoppa.
Bismillah. Bahçenin kapısını da çekeyim. Şöyle. Raziye'nin maşallahı var. Elinde götürme ha. Ben aradı da bak arkadaşlar. Melek dedi elma kaynatacağım. İki tane kazan var dedi.
He.
Bana bir kazan daha lazım. Sacah lazım mı?
Var sadece.
Var mı?
Bir tane var. Sağ.
Benim var komşum, niye Allah Allah olur mu öyle şey? Biz de hem oraya bahçeye gidiyorduk dedim arabanın arkasına atalım. Ee, onda şarjı yokmuş, <laughs> arayamamış.
Ceylan yok iki günden beri.
Bugün üç gün ceylanlar gidelim.
He, üç gün değil mi?
Saat dokuzda gidiyor, altıda geliyor akşamdan.
Evde kalmadığımız için ondan bile haberim yok bak.
Ya. Ondan sonra
İyi.
Biz de çıkalım hadi Şükrü.
Gidelim mi?
He.
İş çok iş. İşler bizi bekliyor.
Bizde de öyle Raziye ya. Ne yapalım?
İyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen şimdi elma da silkeleyemezsin. Ben size silkeleyeyim elmayı.
Ben dereceğim.
He derme mi?
Çocuklara böyle bir sepet şey alacağım.
Ama erken değil mi?
Çocuklara göndereceğim ya İstanbul'a.
He o baş.
Biz biraz derdik koyduk kendimize.
Olur olur. Hı hı. Olur.
O da akşamcalar birer tane, ikişer tane yiyor Şükrü abi de hepimiz.
İyi.
Ondan sonra onlara da göndereyim. Yarın çuval göndereceğim çocuklarıma.
İyi.
Bugün hazırlığını yapayım. Heh.
Sen bize de şey yaparsın. Meleğime de bir sürprizim var. Bizim buraya kadar sen şimdi kazanları götür Şükrü abi.
Ne var be?
Tamam.
Söylemem.
Hadi be.
Sürpriz bizim burada söylenir. Sürpriz söylenir mi?
Ne yapacaksın? İş yaptırırsın bana.
Yok yok.
Elmayı, bana elmayı yıkattırırsın sen. Haydi.
Anamdan hatıra ama söylemem.
E? Ba.
Rahmetli annem ne hatıra bıraktı. Ondan başka bir şey kalan yok zaten.
Hadi.
Çok değerli, kıymetli.
Hadi bakalım hatıra.
Şükrü abi bizi bir zahmet götür. Şimdi elma pekmezi yapacağız.
Bunun içini yıkanacak mı? <laughs> Elleri kapkara oldu. Raziye'nin evinin yanına geldik arkadaşlar.
Hop, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bizim evin önünü görsün bakalım.
<laughs> Evet, al bakalım hadi.
Ha. Ha, şöyle koyalım.
Ha. Arkadaşlar buraya mı yapacağız?
Ha, ateşi şöyle araya. Ateşin yeri hazır orada.
Evet. Sen hemen o, o şeyler koyacağım bu şimdi.
Onları. Hı. Şiraları mı?
He.
Koyacağım koyacağım.
İyi yaparsın valla.
Kaynatayım onları.
Hı.
Bunları bir yıkarım güzel.
Hadi girin tabii ki.
Ha ha hortumlar var. Ondan sonra aha işte Meleğim. Şiraları koyduk böyle şeyleri, kasaları.
Oo.
Aha.
Maşallah maşallah.
Aha. Şiraları.
Evet, bunlardan pekmez olacak.
Evet.
Aç şu kepçen bakayım. Evet arkadaşlar. Dursun dursun, atma öyle. Dur. Süzeceksin ya.
Hı hı.
Şöyle.
Nasıl koyu değil mi?
Ulan bu esneten koyulmuş ha.
Evet koyu. Maşallah.
Çok güzel oldu. Ve akşam ben onu elmaları haşladım, bıraktım kazana.
Oo.
Sabah şimdi süzdürdüm böyle işte.
Evet.
E şimdi bunları kaynatayım dedim. Kazanı senden ondan aldım arkadaşı.
Aha, çok iyi yapmışsın.
He.
Elmaların da var orada.
Ha, iki kazan daha elmam var burada. İki kazanım daha var.
Çok güzel.
Aha.
Evet.
Şimdi de hortumuna şey yıkarız kazanları.
Ben Raziye'min elmaları da burada hazır yıkamış.
Aha yıkadım bunları ben.
Oo, mis gibi olmuşlar ha.
Sabahtan beri yıkadım bunları.
Vallahi mis gibi olmuşlar.
Aha.
Üstü.
Mis gibi. Biberlerin de çok güzel olmuş Raziye.
Ha, biberlerim güzel oldu ya. Daha yeni döküyorlar.
Evet.
Baksana şey, güneş olmadığı için bu sene verimli olmadılar pek.
Yağmurdan değil mi? Toprak da getirmişim buraya.
Ha. Aha, toprak yaptım işte.
Bahçeye atacağım.
Sekiz kamyon toprak yaptım.
Burada.
Ha.
O maşallah.
Öte bak, öte baştan beri başa kadar.
Evet.
Ha, böylece ha, böylece ne yapacağız işte.
Bahçeye atacağım. Raziye'min evinin arkalarını bir gezelim mi şöyle böyle?
Çamaşırları gösterdim şu. Heh. Görün görün. Aha bak.
Oy çok güzel.
Biberlerimize.
Maşallah Raziye maşallah.
Aha.
Kendisi de çok beceriklidir arkadaşlar. Bak tekillerin içinde.
Bak kış kabağıma bak. Bak bak.
<laughs>
Kabağıma bak. Çok büyük.
Hani ya?
Aha. Aha, aha yanıma gel.
O maşallah ben gördüm.
Aha.
Ben gördüm. Aşağısı bayağı yama buranın. Maşallah maşallah. Şöyle abinin dibine kadar gitti Raziye.
Ulu bayağı büyümüş ha.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Nazar değmez. Salatalığa bak.
Aha dur. Şükrü abi.
Heh.
Dur korkma korkma. Korkma. Bak.
Hay maşallah.
Gördüm gördüm.
Ne güzel olmuş bu da o.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Yerinde nasıl bulmuş değil mi?
Ha, Allah yerini sevdi.
Vallahi. Sevmiş yerine sevmiş.
Ha.
Lahana bahçesi. Biberleri. Çok güzel.
Yok yok.
Ben bu yerden gelmedim buraya Raziye. Bu sene hiç gelmedim ben sana.
Ha. Gelmedi ki.
Evet.
Hastalıktan millet bir birine gitmediği için.
Aynen, aynen. Hastalıktan dolayı öyle birbirimize gidip gelmedik yani.
Evet bak orada salatalık da var. Bak başta göster göster. Altta altta. Ha bak. Allah'ın işini işte.
Çürümeye başlamış şu.
Bu sene bir şey yoktu ya.
Şunu koparayım, büyüğü sen olsun, küçüğü ben komşum.
İyi. Bak aşağıda da var. Koca şey sararmış orada.
<laughs> Tohum yaparsın.
He.
Bu tohumluk olmuş artık.
Aynen aynen. Şöyle göster bakalım macera olan yerlere.
Çok güzel arkadaşlar, mis gibi. Kokusu bile başka.
Bu gül iki, iki boy açıyor bu gül.
Hmm.
Aşılı gül bu.
Van merkezimiz de gözüküyor.
Bunun, bunun dalından bana bir tane dal ver, tamam mı komşum?
Aynen aynen.
Melek merkez de gözüküyor.
Raziye'nin manzarası çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Bizim camianımız burası. Çok güzel.
Manzarası güzel.
Raziye sende kuşburnu da var.
Hepsi var.
Aşağıda toplanacak olmuş o.
Ha ha aldım.
Acı biberlere bak Raziye'de.
Hı?
Uf.
Çok güzel.
Ne kadar güzel.
Salatalıkları var bak buralarda.
Raziye'de yok yok. Ceviz de dökülüyor.
Bak.
E, ceviz de döktü.
Her şey ayağının dibinde.
Bak. Biberlerimiz böyle bereketli her şey.
Raziye, şunu sorabilir miyim?
Hı.
Bu biber mi, çiçek mi?
Çiçek çiçek al.
Aa, bunun tohumu mu oluyor?
Tohumlarından al. Ha, aha, aha. Bak aha kökü de var burada, alabilirsin. Şu.
Onu ver işte bana.
Al kökünü.
Şimdi alayım mı?
Al al.
Bu çiçek miymiş bu?
Evet.
Nasıl bir çiçekmiş Melek?
Öyle açıyor. Verdi arkadaşlar. Al dedi bana. Ben de aldım. Evet, çok güzel.
Ne güzel koktu ha.
Yok, kokusu yok. O, o başka salatalık koktu.
Yo, burada, burada bir şeyler kokuyor yine.
Salatalık koktu. Şunu ben de yedim ya biraz.
<laughs>
Çok güzel bak biberler böyle.
Bunu ben yiyeceğim arkadaş.
Al. <laughs> Bir şey demez.
Hah, düştü. Bunu da ben bari yiyeyim.
Raziye.
Olur.
Ha. Kazanları koyalım da öyle gideyim ben.
Aynen vallahi Allah razı olsun.
Hı.
Yoruldum ya akşamdan beri.
Bunlar zor iş gülüm ya.
Zor vallahi, emek olmadan yemek olmuyor.
Aynen aynen.
Ondan sonra
Senin bana bir sürprizin vardı. Hadi neyse merak ettim kız.
gerçekten merak ettim.
Vallahi merak ettim.
Vallahi. Ben vallahi onu kimseye vermeye kıyamadım da.
He.
Aklıma sen geldin, kıymetini bilecek kişi dedim.
Ne vallahi ne merak ettim beni söyle de.
Bir de bir de diyen, sen şimdi diyen çekim yapıyorsun ya.
Hı. Hı. Hı.
Dedim bunu bu işe yarar dedim, bu sürpriz dedim.
Ama iyice merak ettirdim Raziye Allah aşkına ha.
Tamam bak. Söyleyeyim dur. Kapa gözünü.
Ama birazını gördüm ben onu.
Yo. Bak.
Aa.
Sürpriz. Bu ne olduğunu biliyor musun sen?
Çok güzel biliyor.
Ne bu?
El değirmeni.
Ha, bundan mısır çorbası yapacağım.
Ben ben onda yarma çektim gelin olduğumda.
Ha, bunu şimdi e, yarın
Bana kaynam dedi ki, kızım dedi, bugün dolma saracak dedi.
bak.
Ha.
Bu anamı benim hediye.
Ay kız kaldı mı sen şu karnın kalırsın. Kız dur. Allah iyiliğini versin seni. Raziye.
Şükrü abi taş taş. Taş.
Anam. Dur ötekine getireyim. Kaldırsın kaldır. He he.
Ay çok güzel.
Evet.
Bunun sapı var mı?
Saplarını da şurada yapar.
Tut kız.
Ana.
Melek, Melek hem türkü söylersin hem değirmenci dayı
İstersen yıkan bu da.
Dur dur.
söylersin.
Allah sana.
Yavaş.
Sen kendini niye öyle... Ay,
Dur. Sen şu suyu tut bakayım.
Ay çok, çok güzel yer Asiye.
Tut sen onu.
Sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kız ben de şey dedim.
He.
Anam dedim, kız Melek dedim çekim yapıyor dedi.
He.
Niye dedi? Vermeyeyim ona dedim.
Allah razı olsun.
Ondan sonra işen yarayacak dedi. Benim bir bulaşık telim vardı da ona bakıyor.
Aha burada ben gördüm geride.
Burada mı?
Hı hı. Çok güzel.
Hakikaten güzelmiş ha. Melek onun ortasına ne, ne, ne olacak şimdi?
Şey sopa yapacaksın sen ona.
Sopa mı?
Hı hı.
Tamam yaparım ben ya. Kaç tane sopa lazım? İki tane mi?
Bir tane bir tane bir tane. Böyle eline tutup da çekmek için.
Dur şuraya. Böyle. Dur. Dur şuraya.
Ben evde de yıkadım bunu ama neyse su bol burada.
Size su, size su mu var?
Bizde su yok.
Satın alı gibi. Biz satın almıyoruz suyu. Biz kendimiz ürettik suyu.
Rabbime şükürler olsun değil mi?
Allah olmayana da versin. Fırsatçılar düşürmesin.
Amin amin.
Buraya balta yapacak. Orta yerden delik yapacak. Onu ben göstereceğim ama çivi çakacak oraya.
He.
Hı hı.
Bunu bilmiyoruz.
Eskiden öyle yaparlardı.
Bunu bilmiyorduk işte bak.
E, benim babam değirmenciydi bilmiyor musun?
Onu biliyorum canım.
He.
Değirmene gidiyordu ki onu, onu.
Babam mısır öğütürdü millete, hayvanlara, insanlara.
Evet.
Koy şurada koy. Ondan sonra.
Sen bunu ne zaman getirdin annengilden?
Vallahi geçen gün ceviz silkeliydim. Baktım annemin, e, annem babam öldü ya.
He.
Eski evin önündeydi. Onu bir gördüm, aklıma sen geldin.
Ay çok teşekkür ederim sana.
İşim olursa ben de gelirim yani o arada.
İş, inşallah. Tavuklara yemelen çekerim ben bunda.
Şey. Uy. Anam göbeğim çatladı. Dur.
Değirmen taşını bulduk.
Bizim bizim komşuluk ilişkilerimiz böyle arkadaşlar.
Evet.
İşte bu vallahi
Sana biz on altı yaşında küçük yaştan gelin olduk. Gurbette aynıydı. Gurbetten geldik yine evimiz yakın, şeyimiz yakın.
vallahi vallahi aynen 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 aynen.
Yine aynen böyle burada da arkadaşımız yürüyor arkadaşlar. Ondan sonra bunun yanında koş şuraya.
Ben vallahi bana sürpriz dedi, ben sürprizin ne olduğunu bilmiyordum. E, Meleğim sana bir sürprizim var dedi.
Koş şuraya.
Aslında Harani'yle tabii biz getirecektik bunu arabaya atıp da. Telefonda konuştuk sabah. Benim haberim yok. Bana kalbinden kalbinden geçirmiş beni.
Sürpriz yaptım da sen.
Allah razı olsun.
Ha tamam hadi.
Suyundan bir de su içeyim biraz ya.
Heh. Şunu da bir yıkayayım.
Buz gibi su maşallah.
Ben şimdi suyu bir kapayım geleyim.
Kapa. Raziye.
Gel gel. Gel buraya.
Arabada unuturum sonra.
Ha ay.
Ha?
Teşekkür ederim adaşım.
Acılı su. Canım benim afiyet. <laughs> Afiyet olsun ha.
Teşekkür ederim. Bunu kaldırabilecek misin?
Şu tarafından tut.
Kaldırmadım. Yemiş de sıçramış.
Ay alo maşallah maşallah.
İleri git. Erkek gibi kadın ileri ileri.
O öteki tarafa mı koyacağım?
Dikkat et dikkat et. Makine çekmedi. Makine çekmedi.
O kadarını herkes arkadaşlar vallahi. Daha suyu da koyacak bunun değil mi?
Su koymadım daha.
He.
Su koyarsan dedim o çıkmaz bu.
Hoppa hadi.
He, kolay değil bu işler.
Vallahi.
Bu işler kolay değil.
Ne mutlu bir yardımım olursa sana Ege.
Allah razı olsun değil mi?
Heh. Onu da koyalım hemen. Sen bana bak. İstersen hiç tavaya bir şey koyma sen bu gece.
Yok buna koymuyorum.
Onları koyma bu gece.
He.
Bunları bu akşam pişir güzelce.
He.
Bunlar sabaha kadar kalsın.
He. Onları koyalım.
Getir getir. Burada mı koyalım?
Burada koyalım yarısını.
Heh. Sabahla iki tavayı da koy ateşe.
He.
Akşama kadar hiçbir şey, hepsi de olur onun.
İnşallah.
Ama bunun dolusunu ikimiz götüremeyiz ha.
Yok birisini koy. Birisini koy.
Meleğim iki günden beri inan böyle elma toplamaktan. Bir de dağa gittik, odun getirdik, bir gırgır.
<laughs> Arkadaşlar inanın ki köy işi hep böyle işte eziyetli. E bu bunu yapmasa gözü görüyor, ziyan edemiyor.
Eziyetli. Aynen.
Yani yapıyoruz işte hepimiz bir zahmetli de oluyor.
Çok zahmetli oluyor. Aynen.
Ben kaldıramadım vallahi. Şükrü dedim, Şükrü. Gel sen. Azıcık yardım et dedi.
Bak. Sende çakmak yok değil mi?
Bu kazan daha büyük.
Var mı?
Ateşi yakacağız şimdi. Rüzgar da var.
Şimdi önce şu kartonla şunu yapalım. Arada karton var bak.
Evinin yanında müsait bunun.
Aha, gel şu kartonu bir burada yakalım.
Böyle. Elmalar kaynayacak şimdi. Hortumla dolduruyorsun değil mi suyunu? Sen hortumun var.
He he, o kolay iş.
He. Hı. Fındık kapsülünü dağıtmamışsın Raziye.
Sen de orada şey. Bilmiyorum nereye götürecek bizim adam.
He, götürür bir yere. Biz de ateşini falan yakıp gideceğiz arkadaşlar. Öyle yardım edelim dedik hem gelmişken.
Allah razı olun gülüm. Siz olmasaydınız ben bunu kaldıramazdım ki.
Senden de Allah razı olsun.
He.
Kaldırırdın da az az taşırdın.
He he he.
Öyle hepsini bir tabii ki kaldıramazdın.
Abi.
Heh.
Bunu da ver.
Böyle. Valla RAZİYE'nin sürprizi de beni <laughs> gayet sevindirdi arkadaşlar. Çok mutlu etti beni. Yani eskiden.
Güle güle kullan.
Valla çok teşekkür ederim gülüm.
Güle güle kullan.
Gazel, gazel.
Heh.
Gazel, gazel şey yap. Gazel daha çabuk tutuşur.
Her şey var. Yok yok.
Onu da yakalım.
Olur.
Ha, bunu da tutuştan Raziye.
He, onu değil.
Böyle. Raziye'nin töngellerini gördüm arkadaşlar. Burada da kesilmiş odunları var odunluğunda. Yine böyle. Raziye, töngeller yeniliyor mu?
Ya.
Yeniliyor mu bunlar? Ama ekşi daha.
Böyle yanmaz zaten.
Hemen ya.
Son kat çalışmalar devam ediyor.
Hemen hemen gaz. Az daha gazel alın. Eskiden gazeline yakardık. Ateşleri.
Kartı yakalım kartı.
Yanıyor yanıyor. Yani yan.
Duman çıkmaya başladı Raziye.
He, yanacak inşallah maşallah.
Aynen. Artık gürgen ağaçlar sararmaya başladı, görüyor musun Raziye?
Aynen. Yapraklar dökülmeye başladı gülüm.
Aynen. Güz ayı da.
Aynen. Ateş yakmaya iyi oluyor biliyor musun bu?
Evet.
Şeyden alıyoruz marketten böyle. İyi oluyor.
<laughs> Şükrü abim baksana, gazel bırakmadı kenarlarda.
Allah iyi. Akıllı da.
Gazel olmasa yanmaz ki. Hızlı yanmaz bu kadar.
Yanmaz sen, sen işi biliyorsun abi. Şu kartını da vur.
Tamam gerek yok.
Aha, aha. Bu da hızlı yan.
Ya ya ya.
Ha.
Alıştı bile bırak.
Yandı ki Raziye o.
Abla şey.
Baksana güzel yandı hem de. Kuru odunları da uzattın öyle. İri iri. Oh, güzellik bu işte.
Aynen. Allah razı olsun.
Evet. Senden sen suyu aç da kazanları doldurak ha.
Aha, hemen dolduracağım.
Kazanların için hemen ısınırsa dibine tutar elmalar.
Hemen hemen.
Hemen alıştı bak. Gördün mü? Evet.
Hı hı. Tutuştu Şükrü, uğraşma böyle uğraşma.
Ha, ha, yiyin bir celliler yiyin.
<laughs> Az şuna tut hemen Raziye, dibine tutmasın.
Hayır, şuna da bak, duman yaptı.
Yansın o da bir şey olmaz.
Dibine tutarsa elmaların yanar. Bak ısınmış hemen, görüyor musun?
Ayağım
Gülüm. Şu suyu tut, ben de odun getireyim abi.
Tamam canım ben. Biraz da ona tutayım. Araziye kuru odun çok. Maşallah. Daha kağıt vurma, yanar artık buna. Lazım olur sana.
Yanar da hızlı yansın.
Kağıt. Kağıtların lazım olur sana.
Çok teşekkür ederim canım.
Bir şey değil.
Çok sağ ol.
Sen de çok sağ ol.
Evet.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin.
Ne mutlu yardımım olduysa.
Allah razı olsun.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum sürprizin için.
Güle güle kullan. Benim sürprizim sana hediye.
Ee, biz elma toplamaya diye çıktık dışarı arkadaşlar, niyetlendik ama komşuya yardımımız oldu. Çok şükür.
Evet.
Ne mutlu bana yardım edebildiyse.
Allah razı olsun. İkinize de teşekkür ederim.
Biz de teşekkür evet. ederiz. Bir sonraki videomda hem elma toplayacağız hem de başka şeyler toplarken görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça